Enerji Bakanlığı yıllardır süren karanlıkta okula ve işe gitme çilesine tasarruf diyerek yanıt veriyor. Ancak tasarruf hesabını yaparken atladıkları asıl bedeli hatırlatmak istiyorum burada. Sahada pek çok anne babadan ve çocuktan bu konuyla ilgili şikayetleri alıyoruz. Zira farklı bir tarafı da var. Uluslararası saygın yayınlarda yer alan araştırmalara göre sabahları güneşe değil karanlığa uyanarak okula ve işe giden çocuklarla yetişkinlerin giderek artan biçimde sağlık sorunu yaşadığına dair sonuçlar var. Daha karanlık gündüzler ve daha aydınlık geceler döngüsünün erken ölüm riskini arttırdığına, hatta sirkadiyen bozulmanın kanser riskiyle bağlantısına dair güvenilir çalışmalar, raporlar ve derlemeler mevcut. Ama siz hala hesabı elektriğe getirip, indirip faturayı sağlığa kesiyorsunuz. Sonra da artan sağlık harcamalarına hep birlikte şaşırıyoruz. Oysa mesele çok basit. Önlemeyen devlet, bedel ödeyen devlet olur. Şimdi gelelim Sağlık Bakanlığı tarafından bu konuya bakmaya. Tam da bu noktada sağlık bütçesinin toplum sağlığı açısından en önemli koruyucu, önleyici gücü aşı meselesinin bir sağlık tercihi değil, doğrudan bir kamu bütçesi ve kamu sorumluluğu meselesi olduğunu hatırlatmak zorundayım. Bugün dünyada ve Türkiye'de çok net bir gerçek var. Aşı harcamaları toplam sağlık harcamaları içinde son derece düşük bir paya sahip. OECD ve Dünya Sağlık Örgütü verileri bağışıklamanın en yüksek geri dönüşe sahip kamu yatırımlarından biri olduğunu söylüyor. Yani aşı bütçeye yük değil, bütçeden yük alan, koruyan bir kalkan gibi. Gönüllüsü olduğum Çocuk Hareketi'nin Sağlık Komitesi ile ülkemizin en kıymetli bağışıklama uzmanları ve sağlık hukukçularıyla yaklaşık bir yıl çalışarak toplumsal bağışıklığı ve çocuk sağlığını koruma kanunu teklifini geçen hafta meclise sunduk. 13 hastalığa zorunlu aşılamayı, ücretsiz tedarik ve güvenli uygulamayı, yan etki izlem ve şeffaf raporlamayı, elektronik kayıt sistemi ve caydırıcı yaptırımları birlikte ele aldık.
Değerli milletvekilleri, devleti, sağlığı onarım mantığıyla finanse edemez, sağlığı koruma aklıyla yönetmek zorundadır. Aşı bütçede küçük görünen ama ülkenin geleceğini, riskini, neslini koruyan, refahı büyüten en rasyonel kamu yatırımıdır. Özetle devlet çocukların sağlığını ve dahası toplumun genel sağlığını tercihlere bırakamaz. Toplumsal bağışıklık bireysel keyfiyetin yani tercihin değil, kamusal sorumluluğun konusudur. Aşıya harcamadığımız her bir kuruş yarın hastaneye, ilaca, sosyal güvenliğe kat kat fazla ödenir. Ama kaybedilen çocuk sağlığının, sakat kalan engelli bir hayatın, yitirilen bir geleceğin bütçede asla karşılığı yoktur. Her iki bakanımızdan da bu konuda ortak bakış açısı geliştirmelerini istirham ediyor. Her birinizin çocuklarına ve sevdiklerine sağlık diliyorum. Bu şansa sahip olmayan vatandaşlarımızı, çocuklarımızı düşünmeniz dileğiyle diyerek genel kurulu saygıyla selamlıyorum.